Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere V R A Y kurulumunu göstermek istiyorum. V R A Y'in sayfası olan kaosgroup nokta com sayfasına girmiş ol-, girdikten sonra, e, böyle bir sayfa geliyor. Yalnız böyle bir sayfanın, e, siz görmeniz için, e, ana sayfadan buraya kaydolmanız gerekiyor. Şu an ben, e, giriş yaptığım için şuradan çıkış yapalım. Şu an Register kısmından kayıt yaparsanız ve, e, buradan kullanıcı ismini ve şifrenizi girerseniz, e, ana sayfaya girmiş olacaksınız. Bu download kısmından V R A Y SketchUp kısmına tıkladığınızda aşağıdaki en alttaki, e, bir kırk dokuz sıfır bir SketchUp Windows otuz iki bit dosyasına tıklayarak dosyayı indiriyorsunuz. Ben şu an dosyayı indirdim. Onu açayım. Kurulum aşaması başlıyor. Yes diyorum gelen seçeneğe. Windows yedide kurulum yapıyorum ben. Yani diğer versiyonda da değişmiyor tabii kurulum. Burada ilk başta dikkat edeceğimiz bir husus var. Kurulum ekranı geldi. Next diyorum. Buradan sözleşmeyi kabul ettim. Next. Bunlar kurulum, kurulsun. Next. Eğer burada eğer sizde Google SketchUp yedi varsa yedi olarak kurulup devam ediyorsunuz. Eğer sekiz varsa bu yedi olan kısmı sekiz ile değiştirip Next diyorsunuz. Yani hangi sistem, hangi, e, SketchUp sürümü varsa buradan ismini değiştirerek devam etme şansına sahipsiniz. Ben de sekiz yüklü, ben sekiz ekliyorum. Next dedim. Next. Kurulum aşaması başladı. Kısa bir kurulum, e, sürüyor. Evet, kurulum bitti. En son aşamada gelen pencerede Next diyoruz. E, I would like demo, yani demo olarak kullanmak istiyorum kısmını, yani şu üçüncü seçeneği seçiyoruz. E, next diyoruz. Web Service otomatik internet aktivasyon kısmında işaretliyken hiç ellemiyoruz. Next diyoruz. Kurulum tamamlanıyor. Ve bu şekilde kurulum bitiyor. Finish deyip kurulum bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi V R A Y'in kurulumu bu kadar basit. Sadece yapmış, yapmanız gereken buradan dosyayı indirip kendi SketchUp versiyonunuza göre SketchUp V R Ray'i kurmak. Ee, bu dersimiz bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere. Eğer sorularınız varsa bize forum sketchup türkiye nokta com adresinden veya Sketchupturkiye Facebook adresinden sorular sorabilirsiniz bu konu hakkında. Görüşmek üzere.